Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. 26. dersimizde kimyasal maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliğini inceleyeceğiz. Bu yönetmelik özellikle iş güvenliği uzmanları, diğer sağlık personeli ve iş yeri hekimleri ile ilgili geçmiş yıllarda çıkmış sorulara baktığımızda oldukça önem arz ediyor. Tanımlarla başlıyoruz arkadaşlar. Tanımlar bizim için önemli. 3 tanım var. Alevlenir madde, kolay alevlenir madde ve çok kolay alevlenir madde olarak görüyoruz. Deneme sınavı kampımızda bunlara o kadar çok değinmişim ki sınavda çıktığında arkadaşlarım ilk olarak bunu söylemişti. Geçmiş sınavda çok kolay alevlenir maddeyi bize sordular. Arkadaşlar bunları nasıl ayırt edeceğiz? 3 kısmı var bakın. Parlama noktası, parlama noktası ve parlama noktası ifadeleri var üçünde de. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bir maddenin çok kolay alevlenebilmesi için parlama noktasının düşük olması gerekiyor diğerlerine göre. Yani kolay alevlenir ve alevlenire göre. 0 dereceden şöyle yapalım. 0 dereceden düşük parlama noktası 35 dereceden düşük kaynama noktasına sahip sıvı haldeki maddelerde devam demiş. Arkadaşlar 0 dereceden düşük olduğu için biz buna çok kolay alevlenir madde diyoruz. Neden? Çünkü ısının örneğin şurada 55'i gördüm. 55'i yazayım. Buradaki maddeyi mi daha çok kolay parlatır? Buradaki maddeyi mi? Tabii ki de 0 dereceye yakın olan maddeyi daha çok parlatacak. Daha çabuk parlatacak. Çünkü ısı arttıkça parlama noktası da arkadaşlar bakın 55 dereceye kadar yükselmesi gerekiyor. O yüzden 0 dereceden daha düşük olan maddelerin parlaması daha kolay olur. O yüzden biz buna çok kolay alevlenir madde diyebiliriz. Kolay alevlenir maddeye baktığımızda da parlama noktasının 21 derecenin altında olan demiş. Şimdi şuraya şöyle 21 derece diyelim. 21 derecenin altında olan maddelere biz kolay alevlenir madde diyeceğiz. Ve alevlenir maddede parlama noktası 21 derece ile 55 derece arasında olan sıvı haldeki maddelere diyoruz. Farkı bu şekilde sağlayabiliriz arkadaşlar. Aklımızda bu şekilde kalabilir. Anahtar kelimemiz parlama noktası. Parlama noktası ne kadar düşükse madde o kadar daha çabuk parlayacak. O yüzden çok kolay alevlenir madde 0 dereceden düşük. Kolay alevlenir madde 21 dereceden düşük. Ve alevlenir madde de 55 ile 21 derece arasında olacaktır. Soruda da zaten tanımın tamamını vermesi gerekir. Toksik madde ve çok toksik madde olarak ikiye ayrılıyor.
Tanımları arkadaşlar aynı. Toksik madde ve çok toksik maddenin. Sadece bir farkı var. Çok kavramları arasında çok toksik madde çok az miktarda solunduğunda, ağız yoluyla alındığını, deri yoluyla emildiğinde insan sağlığı üzerinde akut veya kronik hasarlara veya ölüme neden olan maddeler diye söylenmiş. Toksik madde ise az miktarda solunduğunda, ağız yoluyla alındığında, deri yoluyla emildiğinde insan sağlığı üzerinde akut ve kronik hasarlara ve ölüme neden olan maddeler diye söylenmiş. Buradaki anahtar kelimemiz ise çok toksik, tanımlar birbirinden farklı olduğu için. Üreme için toksik madde adı üstünde üreme için erkek ve dişilerin üreme fonksiyon ve kapasitelerini azaltan ve doğacak çocuğu etkileyecek kalıtımsal olmayan olumsuz etkileri meydana getiren veya olumsuz etkilerin oluşumunu hızlandıran maddelere söylenmiş. Aşındırıcı madde ve tahriş edici madde karıştırabiliriz. Aşındırıcı madde canlı doku ile temasında dokunun tahribatına neden olan maddeler. Tahriş edici madde ise mukoza ve cilt ile direkt olarak ani, uzun süreli veya tekrarlanan temasında lokal eritem, eskar ve ödem oluşumuna neden olabilen aşındırıcı olarak sınıflandırılmayan maddelere biz tahriş edici madde diyeceğiz. Aşındırıcı ile arasındaki fark budur. Kanserojen veya mutajen maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliği daha sonra işleyeceğiz. Ancak bu yönetmeliğin içerisinde kanserojen madde ve mutajen maddelerin tanımları var arkadaşlar. Geçmiş yıllarda bunlarla ilgili de soru geldi. Kanserojen madde, bakın mutajen madde ile neredeyse aynı. Solunduğunda, ağız yoluyla alındığında, deriye nüfuz ettiğinde kanser oluşumuna neden olabilecek veya kanser oluşumunu hızlandıracak madde ve müstahzarları diyor. Peki mutajen madde ise buradaki tek anahtar kelimemiz kalıtımsal genetik hasarlara yol açabilecek olacak. Arkadaşlar bunu belirtmesi lazım. Bunu zaten belirtecektir soruda verirse. Kalıtımsal genetik hasarlara yol açıyorsa biz buna mutajen madde diyeceğiz. Biyolojik sınır değeri kimyasal maddenin ve metabolitinin uygun biyolojik ortamdaki konsantrasyonunun ve etki göstergesinin üst sınırını diyoruz. Çevre için tehlikeli madde, çevre ortamına girdiğinde çevrenin bir veya birkaç unsuru için hemen veya sonradan kısa ve uzun süre tehlikeler gösteren maddeler. Kimyasal madde, doğal halde bulunan, üretilen herhangi bir işlem sırasında kullanılan ve atıklar da dahil olmak üzere ortaya çıkan, bizzat üretilmiş olup olmadığına ve piyasaya arz olup olunmadığına bakılmaksızın her türlü element, bileşik ve karışımlara kimyasal madde diyoruz. Tehlikeli kimyasal madde, patlayıcı, oksitleyici, çok kolay alevlenir, kolay alevlenir, alevlenir, toksik, çok toksit ve benzeri burada sayılanlar. Özellikle bir veya birkaçına sahip maddelere, müstahzarları veya yukarıda sözü edilen sınıflamalara girmemekle beraber kimyasal, fiziko-kimyasal veya toksikolojik özellikleri ve kullanılma ve iş yerinde bulundurulma şekli nedeniyle çalışanların sağlık ve güvenliği yönünden risk oluşturabilecek maddeleri veya mesleki maruziyet sınır değeri belirlenmiş maddelere diyor.
Oksitleyici madde özellikle yanıcı maddelerle olmak üzere diğer maddelerle temasına önemli ölçüde egzotermik reaksiyona neden olan maddelere biz oksitleyici madde diyoruz. Patlayıcı madde atmosferik oksijen olmadan ani gaz yayılımıyla egzotermik reaksiyon verebilen veya kısmen kapatılan ısınma ile kendiliğinden patlayan veya belirlenmiş test koşullarında patlayan, çabucak parlayan katı sıvı ve macunumsu jelatinimsi haldeki maddelere diyoruz. Zararlı madde solunduğunda ağız yoluyla alındığında deri yoluyla emildiğinde insan sağlığı üzerine akut veya kronik hasarlara ve ölüme neden olan maddelere diyoruz. Solunum bölgesi merkezi kişinin kulaklarını birleştiren çizginin orta noktası olan 30 santim yarıçaplı kürenin başın ön kısmında kalan yarısına diyoruz. Mesleki maruziyet sınır değeri ise başka şekilde belirtilmedikçe 8 saatlik sürede çalışanların solunum bölgesindeki havada bulunan kimyasal madde konsantrasyonu zaman ağırlıklı ortalamasının üst sınırına biz mesleki maruziyet sınır değeri diyeceğiz. İşveren iş yerine tehlikeli madde bulunup bulunmadığını tespit etmek ve tehlikeli kimyasal madde bulunması halinde çalışanların sağlık güvenliği yönünden olumsuz etkilerini belirlemek üzere risk değerlendirmesi yapmakla yükümlüdür. Kimyasal maddelerle çalışmalarda yapılacak risk değerlendirmesinde aşağıda belirtilen hususlar özellikle dikkate alınır. Kimyasal maddenin sağlık ve güvenlik yönünden tehlike ve zararları, imalatçı, ithalatçı ve satıcılardan sağlanacak Türkçe malzeme güvenlik bilgi formu hususlarında yer alıyor. Peki malzeme güvenlik bilgi formu nedir? Yine sınavlarda önümüze, karşımıza çıkıyor. Malzeme güvenlik bilgi formu kimyasal bir malzemenin içerdiği potansiyel tehlikeleri belirten ve bu kimyasal ürüne güvenlik bir şekilde nasıl çalışılacağını gösteren bir belgedir. Malzeme güvenlik bilgi formlarında arkadaşlar aşağıdaki bilgiler yer alıyor. Madde, müstehzar ve üreticinin kısa tanıtımı, kimyasal bileşimi, kimyasalın tehlikeleri, ilk yardım bilgileri, yangınla mücadele bilgileri, kaza sonucu yayılıma karşı önlemler, kullanım ve depolama özellikleri, maruziyet ve kişisel korunma bilgileri, maddenin fiziksel ve kimyasal özellikleri çıkmış soruda gelmişti 2021 yılında. Maddenin kimyasal kararlılığı ve reaktivitesi, toksikolojik bilgi, ekolojik bilgi ve bertaraf bilgileri, taşımacılık bilgileri, yasal mevzuat bilgileri ve diğer bilgiler yer alıyor. Bunlar bizim için önemlidir. Arkadaşlar yine geçmiş dönemde çıkan bir soru işaretlerle ilgiliydi. Uyarı levhalarını görmüştük aslında ama burada da göstermek istedim. Patlayıcı madde demek. Yine alevlenir madde, flame İngilizcesi. Çok kolay alevlenir maddeye bir artı ekleniyor. Oksitleyici madde, çok toksik madde, bakın şurada bir artı eklenmiş. Toksik madde. Çevre için zararlı madde ne ifadesi? Aşındırıcı madde gaz silindiri olarak bilinmesi gerekiyor. Zararlı madde, zararlı madde değil burası. Şöyle yapalım. Burası tahriş edici olacak. Edici madde. Sağlığa zararlı arkadaşlar. Bu da buradaki uyarı levhası. Özellikle son yıllarda buradaki soru geliyor. Yine aşındırıcı, çevre için zararlı madde, patlayıcı madde, alevlenir madde gibi sorular karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar burada kimyasal maddeler çalışmalarda yapılacak risk değerlendirmesinde aşağıda belirtilen hususlar özellikle dikkate alınır demiştik. Kimyasal maddenin sağlık ve güvenliği yönünden tehlike ve zararları, imalatçı, ithalatçı ve satıcılardan sağlanacak Türkçe malzeme güvenlik bilgi formu, maruziyetin türü ve düzeyi süresi, bakın yine burada da karşımıza çıktı türü, düzeyi, süresi. Kimyasal maddenin miktarı, kullanma şartları, kullanım sıklığı, mesleki maruziyet sınır değerleri ve biyolojik sınır değerleri, alınan ya da alınması gereken önleyici tedbirlerin etkisi, varsa daha önce yapılmış olan sağlık gözetimlerinin sonuçları, birden fazla kimyasal maddeyle çalışılan işlerde bu maddelerin her biri ve birbiriyle etkileşimleri, tehlikeli kimyasal maddeler içeren yeni bir faaliyete ancak risk değerlendirmesi yapılarak belirlenen her türlü önlem alındıktan sonra başlanır. Tehlikeli kimyasal maddelerle çalışmalarda alınması gereken önlemler neler? Tehlikeli kimyasal maddelerle çalışmalarda çalışanların sağlık ve güvenlik yönünden riskler aşağıdaki önlemlerle ortadan kaldırılır ve en az düzeye veya en az düzeye indirilir. İş yerinde uygun düzenleme ve iş organizasyonu yapılır. Tehlikeli kimyasal maddelerle çalışmalar en az sayıda çalışan ile yapılır. Çalışanların maruz kalacakları madde miktarlarının ve maruziyet sürelerinin mümkün olan en az düzeyde olması sağlanır. İş yerinde kullanılması gereken kimyasal madde miktarı en az düzeyde tutulur. İş yeri, bina ve eklentiler her zaman düzenli ve temiz tutulur. Çalışanların kişisel temizlikleri için uygun ve yeterli şartlar sağlanır. Tehlikeli kimyasal maddelerin atık ve artıkların iş yerinde en uygun şekilde işlenmesi, kullanılması, taşınması ve depolanması için gerekli düzenlemeler yapılır. İkame yöntemi uygulanarak tehlikeli kimyasal madde yerine çalışanların sağlık ve güvenlik yönünden tehlikesiz veya daha az tehlikeli olan kimyasal madde kullanılacak. Yapılan işin özelliği nedeniyle ikame yöntemi kullanılamıyorsa risk değerlendirmesi sonucuna göre öncelik sırasıyla aşağıdaki tedbirler alınarak risk azaltılır. Neymiş? Çalışanların sağlığı yönünden risk oluşturabilecek bakım onarım işleri de dahil tehlikeli kimyasal maddelerle çalışmalarda ve teknolojik gelişmelerle dikkate alınarak uygun proses ve mühendislik kontrol sistemleri seçilir ve uygun makine, malzeme, ekipman kullanılır. Risk kaynağını da önlemek üzere uygun iş organizasyonu ve yeterli havalandırma sistemi kurulması gibi toplu koruma önlemleri uygulanır. Tehlikeli kimyasal maddelerin olumsuz etkilerinden çalışanların toplu olarak korunması için alınacak önlemlerin yeterli olmadığı hallerde bu önlemlerle birlikte kişisel koruma yöntemleri uygulanacak. Alınan önlemlerin etkinliğini ve sürekliliğini sağlamak üzere yeterli kontrol ve denetim gözetim sağlanacak. İşveren çalışanların sağlığı için risk oluşturabilecek kimyasal maddelerin düzenli olarak ölçümünün ve analizin yapılmasını sağlayacak.
İş yerinde çalışanların kimyasal maddelere maruziyetini etkileyebilecek koşullarda herhangi bir değişiklik olduğunda bu ölçümler tekrarlanacak. Ölçüm sonuçları bu yönetmelik eklerine belirtilen mesleki maruziyet sınır değerleri dikkate alınarak değerlendirilecek. Ekleri birazdan inceleyeceğiz. Arkadaşlar bunları ezberlemenize gerek yok, şuradaki kısımları. Bunları sadece aşina olmanız, duymanız açısından verdim. Size de bu konu anlatımı notunu vereceğim. Mutlaka okuyun tekrardan. Mesleki maruziyet sınır değerlerinin aşıldığı her durumda işveren bu durumun en kısa sürede giderilmesi için koruyucu ve önleyici tedbirleri alacak. İşveren risk değerlendirmesi sonuçlarına ve risk önleme prensiplerini temel alarak çalışanların kimyasal maddelerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinden kaynaklanan tehlikelerden korunmak için bu maddelerin işlenmesi, depolanması, taşınması ve birbirini etkileyebilecek kimyasal maddelerin birbiriyle temasının önlenmesi de dahil olmak üzere yapılan işin özelliğine uygun olarak aşağıda belirtilen öncelik sırasına göre teknik önlemleri alır ve idari düzenlemeleri yapar. İş yerinde parlayıcı ve patlayıcı maddelerin, tehlikeli konsantrasyonlara ulaşması ve kimyasal olarak kararsız maddelerin tehlikeli miktarlarda bulunması önlenir. Bu mümkün değilse iş yerinde yangın ve patlamaya sebep olabilecek tutuşturucu kaynakların bulunması önlenir. Kimyasal olarak kararsız madde ve karışımların zararlı etki göstermesi sebep olacak şartlarda ortadan kaldırılır. Bu da mümkün değilse parlayıcı ve patlayıcı maddelerden kaynaklanan yangın ve patlama halinde veya kimyasal olarak kararsız madde ve karışımların zararlı fiziksel etkilerinden çalışanların zarar görmesini önlemek veya en aza indirmek için gerekli önlemler alınacak. Acil durumlar. İşveren iş yerindeki tehlikeli kimyasal maddelerden kaynaklanacak acil durumlarda özellikle aşağıdaki hususları dikkate alacak. Acil durumların olumsuz etkilerini azaltacak önleyici tedbirler derhal alınır ve çalışanlar durumdan haberdar edilir. Acil durumun en kısa sürede normale dönmesi için gerekli çalışmalar yapılır ve etkilenmiş alanın sadece bakım, onarım ve zorunlu işlerin yapılması için acil durumda görevlendirilen çalışanlar ile iş yeri dışından olay yerine intikal eden ekiplerin girmesine izin verilir. Etkilenmiş alana girmesine izin verilen kişilere uygun kişisel koruyucu donanım ve özel güvenlik ekipmanı verilir ve acil durum devam ettiği sürece kullanmaları sağlanır. Uygun kişisel koruyucu donanımı ve özel güvenlik ekipmanı bulunmayan kişilerin etkilenmiş alana girmesine izin verilmez. Tehlikeli kimyasallarla ilgili bilgiler ve acil durum müdahale ve tahliye prosedürleri kullanımına hazır bulundurulur. İş yerindeki acil durumlarda görevlendirilen çalışanların ve iş yeri dışındaki ilk yardım, acil tıbbi müdahale, kurtarma ve yangınla mücadele gibi konularda faaliyet gösteren kuruluşların bu bilgilere ve prosedürlere kolayca ulaşabilmeleri sağlanır. Bu bilgiler iş yerindeki acil durumlarda görevlendirilen çalışanların ve iş yerindeki dışındaki ilk yardım, acil tıbbi müdahale, kurtarma ve yangınla mücadele gibi konularda faaliyet gösteren kuruluşların önceden hazır olabilmeleri ve uygun müdahaleyi yapabilmeleri için yapılan işteki tehlikeleri, alınacak önlemleri ve yapılacak işleri, acil durumda ortaya çıkması muhtemel özel tehlike ve yapılacak işlerdeki hakkında bilgileri içerecek.
Çalışanların eğitim ve bilgilendirmesi, işveren çalışanların ve temsilcilerin eğitimini ve bilgilendirmelerini sağlar. Bu eğitim ve bilgilendirmeler özellikle aşağıdaki hususları içerir. Risk değerlendirme sonucunda elde edilen bilgileri, iş yerinde bulunan ve ortaya çıkabilecek tehlikeli kimyasal maddelerle ilgili bu maddenin tanınması, sağlık ve güvenlik riskleri, meslek hastalıkları, mesleki maruziyet sınır değerleri ve diğer yasal düzenlemeler hakkında bilgileri. Çalışanların kendilerini ve diğer çalışanların tehlikeye atmamaları için gerekli önlemleri ve yapılması gerekenleri, tehlikeli kimyasal maddeler için tedarikçiden sağlanan Türkçe malzeme güvenlik bilgi formları hakkındaki bilgileri, tehlikeli kimyasal madde bulunan bölümler, kaplar, boru tesisatı ve benzeri tesisatla ilgili mevzuata uygun olarak etiketleme, kitleme ile ilgili bilgileri, tehlikeli kimyasallarla yapılan çalışmalarda çalışanlara veya temsilcilerine verilecek eğitim ve bilgiler, yapılan risk değerlendirmesi sonucu ortaya çıkan riskin derecesi ve özelliğine bağlı olarak sözlü talimat ve yazılı bilgilerle desteklenmiş eğitim şeklinde olur. Bu bilgiler değişen şartlara göre güncellenir. Evet, buraya kadar sözel kısımları bitirdik. Şimdi önemli kısımlara devam ediyoruz. Bunlar da tabii ki de önemli. Okumanızı tavsiye ediyorum. Ek 3'te arkadaşlar kullanımı yasak olan maddeler var. Bu maddeler İthali, üretimi ve bu maddelerin iş yerinde kullanımı ile ilgili kimyasal maddeler ihtiva eden aşağıda belirtilen işlerin yapılması yasaktır arkadaşlar. Ancak bu maddelerin başka bir kimyasal madde içindeki veya atık maddedeki konsantrasyonu aşağıda verilen limit değerlerinin altında bulunuyorsa bu yasak uygulanmayacak. Baktığımız zaman arkadaşlar maddeler neler? Naftilamin ve tuzları, aminodifenil ve tuzları, benzidin ve tuzları, nitrodifenil. Bunlar bizim için önemli. Bu tablo önemli arkadaşlar. Yasak uygulanmayacak limitler neymiş? 0,1. Bize soru buradan geçmiş yıllarda soru geldi. Önümüzdeki sınavda da gelebilme ihtimali olabilir. O yüzden burası önemli. Maddeleri bilmemiz gerekiyor. Naftilamin ve tuzları, aminodifenil ve tuzları, benzidin ve tuzları, nitrodifenil 0,1 yasak uygulanmayacak limit değeri. Tam kapalı sistemlerde mümkün olan en az miktarlarda ve çalışanların bu maddelere maruziyetinin önlenmesi şartı ile bakanlıktan izin alarak sadece aşağıdaki hallerde çalışma yapılır. Bunlarla çalışması yasak olduğu için arkadaşlar hangi hallerde bunlarla ilgili çalışma yapabiliyormuşuz bakanlıktan izin alarak? Bilimsel araştırma ve deneylerde, yan ürünlerde veya atık maddelerde bulunan bu maddenin ayrılması işlerinde, teknoloji gereği ara madde olarak kullanılması zorunlu olan üretimlerde bunları kullanabiliyormuşuz. Yine bakanlığa izin isteme nedeni kimyasal madde veya maddelerin yıllık kullanım miktarları, bu maddelerde çalışacakların sayısı, maddelerin kullanacağı işler, reaksiyonlar ve prosesler, çalışanların bu maddelere maruziyetini önlemek için alınan önlemler hakkındaki bilgileri bakanlığa vermekle yükümlü.
Sağlık gözetimi. Yapılan risk değerlendirmesi sonucunda sağlık yönünden risk altında olduğu saptanan çalışanlar uygun sağlık gözetimine tabi tutulacak. İş yerinde koruyucu önlemlerin alınmasına sağlık gözetimi sonuçları dikkate alınır ve gözetimler özellikle belirli bir hastalık veya sağlık yönünden olumsuz etkilenmeye neden olduğu bilinen tehlikeli kimyasal maddeye maruziyetin söz konusu olduğu, çalışanların özel çalışma şartlarına hastalık veya etkilenmenin ortaya çıkma olasılığının olduğu, çalışanlar üzerine yapılacak tetkiklerin oluşturduğu riskin kabul edilebilir düzeyde olduğu durumlarda yapılacak. Bu tablo bizim için çok önemli. TVA ve STEL'in arkadaşlar bize anlamları soruldu bir önceki sınavda. 8 saatlik belirlenen referans süresi için ölçülen veya hesaplanan zaman ağırlıklı ortalama diyoruz. Yine başka bir süre belirtilmedikçe 15 dakikalık bir süre için aşılmaması gereken maruziyet üst sınır değerine diyoruz. Kısa bir zaman dilimi bakınız. Burada da short S'nin İngilizce kısaltılmasından geliyor. Aklınızda bu şekilde kalabilir. S 15 dakika. TVA 8 saat belirlenen referans süresi için ölçülen veya hesaplanan zaman ağırlıklı ortalama. Yine CAS'a baktığımızda kimyasal maddelerin servis kayıt numarası CAS N EINECS Avrupa mevcut ticari kimyasal maddeler envanteri olarak biliniyor. ppm 1 metreküp havada bulunan maddenin mililitre cinsinden miktarı olarak bileceğiz. Burası önemli kısaltmalar ve tanımları. Mesleki maruziyet sınır değerleri arkadaşlar bunlar da bizim için önemli. Burada TVA'daki değerleri verildi. TVA neydi? 8 saatlik belirlenen referans süresi için ölçülen ve hesaplanan zaman ağırlıklı ortalaması değerleri burada verildi. Gümüş için 0,01, gümüşün metalik cismi için 0,1 mg bölü metreküp, İnorganik kurşun bileşikleri 0,15 mg bölü metreküp, kalayın 2 mg bölü metreküp, nikotin 0,5, naftalin 50, hidrojen florür 1,5, hidrojen klorür 8, amonyak 14. Arkadaşlar bu sınır değerler yönetmelikte çok ayrıntılı bir şekilde tablo haline verildi. Burada ben sadece birkaçını seçtim. Bunları en azından bilelim. Biyolojik sınır değerler ve sağlık gözetimi önlemleri bizim için bu iki tabloda önemli. Kurşunun bağlayıcı biyolojik sınır değeri arkadaşlar 70'tir. Bunu unutmayın. Kurşunun bağlayıcı biyolojik sınır değeri 70'tir. Aşağıdaki durumlarda da tıbbi gözetim yapılır. Havadaki kurşunun haftada 40 saat çalışma süresine göre hesaplanmış zaman ağırlıklı ortalama konsantrasyonu 0,075 mg metreküpten fazla ise, çalışanlardan herhangi birinin kandaki kurşun seviyesi 40 ise arkadaşlar, burayı söylemeye gerek yok. Şuradaki kurşun zaten. Kurşun seviyesi 40 olduğu zaman arkadaşlar 40'tan fazla ve 0,075 mg metreküpten fazla ise tıbbi gözetim yapılacak. Bu değerler bizim için önemlidir.
Sıvı oksijen, sıvı argon, sıvı azot depolama tankları ile ilgili güvenlik mesafeleri. Arkadaşlar bunları ezberleyelim mi diye bir grupta soru gelmişti. Ona şahit oldum. Gerek yok diye bir yanıt aldılar. Ancak sınavda soru geldi. O yüzden burası önemli. Sıvı oksijen tankları için vana, flanş gibi ek yeri olmayan yanıcı gaz ve sıvı boru hatları ile, bakın vana, flanş gibi ek yeri olmayan yanıcı gaz ve sıvı boru hatları ile oksijen depolama tankı arasındaki uzaklıklar verilmiş. Bu uzaklıkları bizim bilmemiz gerekiyor. O yüzden bu tablo bizim için önemlidir. Neresi için? Vana, flanş gibi ek yeri olmayan yanıcı gaz ve sıvı boru hatları ile oksijen depolama tankı arasındaki uzaklıklar. Buradaki sıvı oksijen tankları için. Yine sıvı oksijen tankları için araç park yerleri, iş yerinin sınırları, açık alev ve sigara içmeye izin verilen yerler, yüksek basınçta yanmayan gaz depoları, yüksek ve orta gerilimdeki elektrik transformatörleri, yanıcı malzeme depoları, ahşap bina ve yapılar, her türlü makine ve ekipman maden ocakları, kanal, logarlar, kuyu ve benzeri yapılar, yanıcı gaz ve sıvı boru hatlarındaki vanalar, flanşlar ve ek yerleriyle oksijen depolama tankı arasındaki uzaklıklar. Zaten yeteri kadar ayırt edebiliyoruz söylediği şeyleri. Yine bu tabloyu da bizim bilmemiz gerekiyor. Soru nasıl gelecek? Örneğin bununla ilgili şu bilgiyi verdi. Yukarıda dedi ki 100 metreküp hacme sahip olan, tank kapasitesi sahip olan vana flanşlar ve ek yerleriyle oksijen depolama tankı arasındaki uzaklık kaç metredir diye bir soru gelebilir. Yine arkadaşlar bunların sınır değerlerini bilip çalışırsak daha güzel olur bence. 0 ile 10 arası mesela 1 ise şurada da mesela 10.000 var. Bunun mesela biz 5 olduğunu bilelim. Nedir? Vana, flanş gibi ek yeri olmayan yanıcı gaz ve sıvı boru hatları ile oksijen depo tankı arasındaki uzaklık. 0, 11, 10.005 olarak bilebiliriz. Buraya baktığımızda sanırım 1 0 eklenmiş. 0, 10 yerine 0, 100 yazılmış. 3 ile başlamış. Buradaki aslında baktığımız zaman 100 de 3 ile başlıyor. Aklımızda bu şekilde kalabilir bakın. 100 de 3 ile başlıyor. 204 ile devam ediyor. Burada da 204 ile devam ediyor. Bu şekilde aklımızda kalabilir. Yine burada 400 bakın. 405 ile devam ediyor. Burada da 405 ile devam ediyor. 6 ile devam ediyor. 401 1001. Burada da 401 1000 6 ile devam ediyor. Bu şekilde bağlantı kurabilirsiniz tablolar arasında.
Ofis, kantin çalışanları ve ziyaretçilerin toplandığı bina ve benzeri yerler, kompresör, vantilatör, hava çekiş yerleri, yüksek miktarda parlayıcı gaz ve LPG'nin ulusal kanunlara uygun olarak depolandığı yerler ile oksijen tankları arasındaki uzaklıkları bize burada söylemiş. Yine bu 3 tablo arkadaşlar sıvı oksijen tankları için belirtilmiş. Dediğim gibi tabloları çalışırken özellikle örneğin mesela bu tablodan yola çıkıyorum ben. 100 kavramı var. Sadece bu tabloyu bildiğime göre yüzde ben 3 olduğunu biliyorum. O zaman ben burada da 3 olduğunu bileceğim bu araç park yerleri için. Yine burada 200'ü vermiş bize. 4 metre olduğunu biliyorum. Burada da 4 metre olduğunu biliyorum. Bileceğim. Burada 400'ü vermemiş. İşte sıkıntı burada düşebiliriz. Burada 400'ü vermemiş. Direkt 201 10.000'e geçmiş. Burada direkt 3001 10.000'i görebiliyoruz. O yüzden biz buradaki iki tabloyu birbirine bağlantı şekilde çalışmamız gerekiyor. Yine burada 400'ü vermiş. Burada da 400'ü vermiş. Bakın devam ediyor. 400 ile 5, 1000 ile 6. Bu şekilde bir bağlantı kurmamız gerekiyor bence. Sıvı argon ve sıvı azot tankları için de arkadaşlar yine yukarıdaki bahsettiğimiz tablolarda iki tane var. Burada sıvı argon ve sıvı azot tankları için tank kapasitesi direkt 100 olarak verilmiş 1 metre. Bakıyorum burada birbiriyle eşit değil. O yüzden bununla bir herhangi bir bağlantı kuramayacağız. Ancak bununla ilgili bir bağlantıyı nerede yakalayabiliriz? Bakıyorum yakalayabiliyor muyuz? 5'te ne vermiş? Evet, 3'te alakası yok. O yüzden bunları bizim bilmemiz gerekecek. Vana flanş gibi ek yeri olmayan yanıcı gaz ve sıvı boru hatları gibi sıvı argon ve sıvı azot depolama tankları arasındaki uzaklıkları tank kapasitesi 0 ile 100 arası 1 metre, 101 600 için 2 metre, 601 1000 için 3 metre, 1001 3000 için 4 metre ve 3000 10, 3001 10.000 için 5 metre olacak. Araç park yerleri ve yukarıda bahsettiğimiz sıvı argon ve sıvı azot depolama tankları arasındaki uzaklıklar da bu şekilde arkadaşlar. Evet, dersimiz burada sonlandı. Önemli yerlerden bahsetmek istiyorum. Önemli yerler bu tablolar, biyolojik sınır değerler ve sağlık gözetimi önlemleri, yine mesleki maruziyet sınır değerlerini bizim bilmemiz gerekiyor. Çıkabilir. Tanımlar bizim için önemli arkadaşlar. Sözel kısımları okuyup geçebilirsiniz gözünüzde aşina kalması açısından. Yine bu tabloyu önemli olarak bahsettik. Malzeme bilgi formu, güvenlik bilgi formu bizim için çok önemli. Bunu bilmemiz lazım. Yine güvenlik işaretlerinin bizim bilmemiz gerekiyor. Tanımlardan bahsettik. Tanımlar da bizim için önemli. O yüzden genel olarak hep önemli dedim. Bu konu sınavda oldukça yoğun soruluyor arkadaşlar.
Tekrar önemli demek <laughs> istemiyorum. Dersimiz burada sonlandı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.